Teknik direktör değişikliği yaşadınız. Nasıl etkiledi sizi?
Çok etkiledi. Çünkü biz eski hocamız Sumudica ile bir sisteme e, girmiştik. O yüzden o sistemde ilerliyorduk. E, oyuncular da buna alışması bayağı bir süre aldı. Ondan sonra zaten alışınca skor e, anlamında çok başarılı olduk. Takım oyunu alanında çok başarılı olduk. E, sonra tatsız bir ayrılık oldu. Öyle gerek duydu bizim e, yönetim. E, yeni bir hocamız geldi. Çok farklı. E, kendisi e, Avrupa'da birçok takımını çalıştırmış bir hocamız var. E, bizden oyun anlayışı, aynı sistemi devam etsek de oyun anlayışı çok farklı. Yani dışarıdan ya sistemi değiştirmedi, takım bir anda böyle oldu, niye böyle oldu demekle olmuyor bu iş. Çünkü oyun içinde o sistemden farklı oyun tarzı oynamak istiyor, istiyor hocamız. Biz de yavaş yavaş bu hocamıza da ayak uyduruyoruz. Tabii hocanın dezavantajı kamp süreci olmaması.
Hı hı.
E, direkt geldi. iki üç gün sonra maç vardı. Bir de hafta içi oynayınca da fazla zaman kalmıyor bunları çalışmak için. Ama biz e, özellikle şu hoca geldikten sonra üç hafta çok önemliydi. Biz o üç haftayı iyi atlattığımızı düşünüyorum. E, hocaya da destek e, verdik tabii ki takım olarak. Onun oyun düşüncesine saygı duyduk. Bunu sahaya yansıtmaya başlıyoruz. İleride daha daha iyi olacağını düşünüyorum.
Şimdi Sumudica teknik direktörlüğünü bir kenara bırakırsak çok renkli bir karakterdi. Kişiliğiyle de konuşuluyordu. Ee, sizde iz bırakan, şaşırtan yönleri var mıydı?
Beni takımda tabii ki iz bıraktı. E, çünkü e, seçtiği oyuncu profili onun sistemine dayalı bir e, profildi futbolcuların. E, çünkü oynattığı sisteme e, yönelik bir transfer dönemi geçirdik kulüp olarak. İz bıraktı. Ben e, Sumudica'dan çalışmaktan zevk duydum kendi açımdan. Çünkü teknik taktik anlamda çok başarılı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, zaten burada elde ettiği başarıdan da belli. E, ya benim e, sadece hep şaşırdığım Sumudica'ya şudu.
Nedir?
E, her maç sarı kart görüp bir daha sarı kart görmek. Gerçekten yüz kere konuştuk, anlattık hocamıza. Yönetim olsun, oyuncular olsun, hocam biraz daha sakin. Kendini kesinlikle durduramıyor. Yani o sahaya çıktığı an o yedek kulübesinde kendini kaybediyor. Bu çoğu zaman da pozitif yansıyor takıma. Çünkü takımı hep ayağa kaldırıyor. Ama kendisine o konuda biraz kendine zarar veriyordu. Ee, o yüzden sadece benim kafamda hep kalan oydu. Bazen e, odasına gidiyordum, diyorum hocam biraz sakin, biraz kendini kontrol et. Ama maçta yine
İlginçmiş bu. Genelde tam tersi olur ya. Hani teknik adam futbolcuyla konuşur.
ya biz yani Tabii ki o da bize şey ya, bu sadece öyle şey, bazen makara olarak da söylüyorduk ya, hocam biraz sakin, hocam biraz rahat, biraz kart göreceksin. Yine zaten hakemler seni yazmış bir yere, biliyorlar, arıyorlar, ağzını ağzını okumaya çalışıyorlar. Oralara gitti zaten o konular yani. Her bir hareketler tık diye sarı kart. Yani bir de üç dört sarı kartta ceza yiyor. Tribüne çıkması lazım. E, biz de hocamız lazım bize orada. O yüzden biz durdurmaya çalışıyorduk ama e, imkansız.
Hı hı.
Adam sağ kenarında e, futbolu inanılmaz bir şekilde yaşıyor.
Evet.
Gerçekten.
Maça çıkmadan önce yaptığın bir ritüel var mı? Totem gibi.
Em, ritüel ya fazla ben öyle şeylere değer veren biri değilim aslında. Sadece işte e, oynadığımdan beri Almanya'da başladı bu. E, topa sahaya çıktım mı topu direğe atmaya çalışırım, üst direğe.
Hı.
Bana şans getirdiğini düşünüyorum. E, başka da ritüelim yok.
Şimdi Antep'tesin, Gaziantep'te oynuyorsun. Antep'te inanılmaz bir yemek kültürü var. Sırf yemek e, yemeğe bile geziye gidilebiliyor. Yani biz böyle planlar yapıyoruz. Orada form tutmak zor oluyor mu? Formda kalmak.
Çoğu, çoğu futbolcunun e, bu konuda biraz sıkıntıları var. Doğru. E, özellikle tatlı konusunda biz tesise haftada sadece bir kere baklava getiriyoruz. Yani bazen yani hatta iki haftada bir kere. Tabii özel hayatta kim ne kadar baklava yediğini saymak biraz zor oluyor ama o da o da yağ ölçümlerine belli oluyor.
Mümkün değil ama.
Ya biraz kendimize tabii ki dikkat etmemiz lazım. Ee, bu küçük e, nüanslar önemli bir futbolcuda. Ee, ama tabii ki e, yemek, yani sadece yemek değil, Gaziantep e, sadece yemek kültürüyle belki daha çok bilinen ama şehir olarak da çok güzel bir şehir olduğunu e, buraya gelen bilir. Sanıyorum burada oynayan bütün oyuncular, herkes kendini çok iyi hissediyor. E, bir de yemeğin güzel olması da tabii ki daha da güzel. O yüzden evet biraz e, sıkıntılı oluyor o yağlı yemekler. Özellikle acılı yemekler, baharatlı yemekler.
Hı hı.
Ama yani bazen insan dayanamıyor, yiyor işte.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.